AliExpress'ten aldığım Sonny Angel'ları birlikte açıyoruz. İçerisinden bunlar çıkıyormuş. Bunlardan daha bir sürü açtık. Bir önceki videolarımı izlediyseniz bunu görmüşsünüzdür. Bu pakette bir sıkıntı var. İki parça olması mümkün değil. Açamıyorum. Etmemiz gerekiyor. Ne çıktı? Kopmuş. Çok güzel. Bir dakika, kafasını takayım. Bu şaka mı? Söylediklerimi geri alıyorum. Hemen diğerini açıyorum. Ne çıktı? Bunlar bu arada kutunun üzerindekiler asla değil. Çok tatlı bir fil. Hepsi böyle duruyor. Aslan çıkarttık, fil çıkarttık. Şimdi bakalım ne çıkacak. Bu ne? Bu da tavşanmış. Çok güzel. Bunlar için çok güzel bir çerçeve fikri gördüm. Onları yapmak istiyorum. Hemen Ikea'dan o çerçevelerden almam gerekiyor. Görmedim. <gasps> Kuzu da çıktı, yaşasın. Bir öncekinde de kuzuyu çok istemiştim. Çıkmıştı. Bu kuzu sanırım, değil mi? Evet, kuzuyu da çıkarttık. Bir öncekindeki kuzu da çok tatlıydı. Bu da çok tatlı. Bakar mısınız? Bu arada bunların da kalitesini çok sevdim. Bence çok güzeller. Yani orijinallerine o kadar para vermeme gerek kalmadı. Aşırı tatlılar ve bunların devamlarını kesinlikle sipariş vermek istiyorum. Çok güzel bir koleksiyon. Evet, sahte olabilirler ama bence bunlar da çok tatlı. Belki hepsinin toplamı bir tanesinin fiyatından daha az olabilir. Tam hatırlamıyorum ama. Kızlar. Şu aslan kuzunun önüne geçti. Ben aslanı da çok beğendim. Sizin en beğendiğiniz hangisi oldu? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.